Merhabalar, ben eğitim hemşireniz Nezaket Ünal. Bir önceki videoda sizlere hyaluronik asit ürünümüz, bu ürünün hazırlanışı, kapsülü, nerelerde ne şekilde kullanılabileceği ve terapötik etkisinden, yani sağaltım etkisinden bahsetmiştim. Yalnız canlı yayınlarda bahsettiğimiz uzun sürmesin diye önceki videoyu alamadığımız bir iki bilgiyi daha bu videoya ilave etmek gerekliliği doğdu. Ekibimden, abonelerimden gelen istekler ve talepler doğrultusunda. Şimdi biz ne demiştik? 70 kilogram ağırlığında 1,72 santim boyunda genç bir erkeğin vücudunda ortalama olarak 15 gram hyaluronik asit bulunuyor. Bunun 5 gramı vücut tarafından kullanılarak her gün yıkıma uğruyor. Bunu besinlerle gençlerde takviye etmek mümkündür demiştik. Ama hemen belirtmek gerekiyor ki eğer spor yaralanmalarına maruz kalan gençlerseniz ya da ameliyat geçirdiyseniz, burkulmalar buna dahil olmak üzere sizin yine bunu besinlerle takviye etmeniz mümkün olmuyor. Ağızdan ve mutlaka kapsül yoluyla almanız gerekiyor. Çünkü hyaluronik asit ürünü sadece kapsül formlarında işe yarıyor. O nedenle ben kapsülümüzden detaylı önceki videomuzda bahsetmiştim. Merak eden olursa oraya dönüp izleyebilir. Gençlik derken de şöyle bir açılım yapalım hemen. Şimdi bizim gençlik dediğimiz şeyden kastettiğimiz şey olgunlaşma ve gelişme sürecinin tamamlanması aşamasıdır. Bu ne demektir? Erkeklerde 26 yaş, kadınlarda 22 yaşına değin vücuttaki dokuların, organların, sistemlerin hem gelişimi hem de olgunlaşma süreci tamamlanmış olur. Aslında bundan sonraki her süreç yaşlılık için geçen bir süreçtir, yaşlanma sürecidir. Fakat bizim bunu çıplak gözle görmemiz 30'lu yaşlara dayanır. Dolayısıyla demek ki 26 yaşından ya da 22 yaşından 30'lu yaşlara kadar geçen bir 8 ya da 6 yıllık süreçte vücut aslında yaşlanıyor. Fakat biz bunu çıplak gözle göremiyoruz demektir. Fakat bilimsel olarak bunu biliyoruz. Eğer takviye etmek isterseniz günlük bir dozdan takviye edebilirsiniz, 30'lu yaşlara değil. Ne var ki 30'lu yaşlardan sonra vücutta iyice hyaluronik asit açığa çıkıyor. Çünkü su kaybı açığa çıkıyor. Açığa çıkan su ve elzem madde kayıplarını hyaluronik asitle takviye etmek mümkün. Nasıl kullanılacağınızı yine WhatsApp hattından bana yazarsınız. Size uygun, kişiye uygun dozları yine hekimin, hemşirenin, eczacının olduğu bir koordinasyon ekibiyle beraber hazırlayıp sunuyoruz sizlerin kullanımına. Şimdi gelelim hyaluronik asitin ciltte yarattığı etkiden bahsederken cildin ikinci tabakasında yarattığı dolaşım etkisinden bahsetmiştim.
Piyasada hemen belirtmek gerekiyor ki gene sorularınızdan yola çıkarak cevaplandırıyorum. Hyaluronik asit içeren kremler mevcut. Bunları kullanalım mı? Ben bu kremlerin pek çoğuna siz istediğiniz için baktım, inceledim. Fakat ne var ki çoğunda doz yoktu. Tek birinde doz rastladım. O da binde 2 oranında bir hyaluronik asit içeriyordu. Bu sizin ihtiyacınızı karşılamanız için geçerli değil. Anlaşılıyor ki bu ürünler reklam amaçlı hyaluronik asit ismini kullanan ürünler. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın size bilimsel olarak kanıt vereyim hemen. Derinin en üst tabakası olan dermis dediğimiz bölgede hyaluronik asit 15 mikrogram, yani 0,015 miligram bulunuyor. Doğal olarak, normal olarak vücutta var olan miktarı bu. Siz bu miktarı karşılayabilecek bir hyaluronik asit ürünü almanız gerekiyor. Dermiste ise 740 mikrogram yani 0,74 miligram bulunuyor. Bu ne demek? Dermiste daha yoğun bulunuyor demektir. Hem bu oranı karşılayacak bir krem kullanmanız gerekiyor, hem de kullandığınız kremlerin derinin birinci tabakasını geçip ikinci tabakasına ulaşabilen ürünler olması gerekiyor. Bunun için de ya peptit teknolojisiyle işlenmesi gerekiyor ya da nanoteknolojiyle, ki her ikisi hemen hemen aynı şey. O da bizde var. O da bizim ürünlerimizde var. Bu tür yüksek bir teknolojiyle işlenmediyse maalesef deriniz o hyaluronik asiti de o kremin içeriğinde kullanamıyor. Bunların da ortalama fiyatları 205 ve 210 lira arasında değişiyordu. 27 ve 30 dolar arasında fiyat farkı vardı. O civarlardaydı fiyatı ve yurt dışından gelen ürünlerde gerek yok, paranızı sokağa atmış olursunuz. Madem sordunuz söyleyelim. Peki bizim hyaluronik asitimiz nasıl bir üründü? Bağırsaktan emildiği için dolaşıma hemen katılıyor. Dolayısıyla derinin ikinci tabakasında dolaşımın kendisi mevcut. Yani kanlı bir organ derinin ikinci tabakası. Dolaşımla katıldığı için bizim ürünümüz derinin ikinci tabakasına gelerek o 740 mikrogramlık hyaluronik asiti yerine koymayı başarabilen bir üründür. Ha, ben neyi tavsiye ederim? Bunu kullanın. Dışarıdan da bizim güneş kremimiz var. Aloe Sun Screen Krem. Onu kullanın. Neden? Çünkü onda da içeriği itibariyle 30 bitki bileşimi var olduğu için magnezyum da var. Suyu tutma, nemi hapsetme özelliği de taşıyor. Yani birisi içeriden nemlendirmeyi sağlarken diğer ürünümüz de dışarıdan nemlendirmeyi sağlayarak derinin ikinci tabakasında buluşuyor ve olayı tamamına erdiriyorlar. Buna daha sonra Freedom'dan sonra çekeceğim kolajen ürünleri de yardımcı olacak. Onu da merak ediyorsunuz aboneler zilinden abone olup bildirim ziline basabilirsiniz. Haberdar olursunuz o videolardan da.
Güneş kremimizde ne vardı yine? Evit, cevit vardı, magnezyum vardı. Hani kasın hareketliliğini, dolaşımını sağlayan hem de magnezyumu, ceviti, eviti içine geçirerek bir şekil almasına da olanak tanıyan. İşte bunların ikisi birden derinin ikinci tabakasında buluşuyorlar. Güneş kremi de aynı zamanda 4 saatte bir yenilemeniz gerekmiyor. 6-8 saatte bir yenilemeniz yetiyor. Uzun süre koruma sağlıyor. Ayrıca ince işlendiği için de genelde yarım saat önce sürmeden çıkılır. Bizimkini 10-15 dakika önce sürseniz yetiyor. Çünkü homojen bir şekilde dağılıyor, hızlı bir şekilde emiliyor. Şimdi gelelim canlı yayınlarda bahsettiğimiz ve bu yayında onun içine aldığımız eksik kalan botoks, dolgu ve hyaluronik asit ürünlerine. Şimdi botoks yaptırırken hyaluronik asit yaptırabilir miyim? Dolgu yaptırırken hyaluronik asit kullanabilir miyim? Ve hyaluronik asit dolguları nelerdir? Bilgi verir misiniz? Elbette ki veririm. Hyaluronik asit eğer botoks yaptırıyorsanız ve hyaluronik asit ürünü kullanıyorsanız bu size neyi sağlar? Botoksun daha uzun süre kullanımını sağlar. Yani siz botoks yaptırdınız, bir taraftan da ağızdan bizim kapsül formumuzu alıyorsunuz. O halde botoksunuz 4 ayda bir geçmeyecek, daha uzun sürelerde önce 6 ay, zamanla 8 ay ve 1 yıla varan sürelerde etkisini kaybedecek demektir. Dolgu yaptırıyoruz. Hyaluronik asit ürünü kullanabilir miyiz? Eğer hyaluronik asit dolgusu yaptırıyorsanız, diğer dolgulara onlar hakkında bilgi vermiyorum. Çünkü birkaç çeşit dolgu şekli var. Hyaluronik asit dolgusu doğal bir dolgudur. Doğal olan hyaluronik asit ürününden elde edilip yapılıyorsa eğer bu çok normal ve çok doğaldır. Ama yapay olarak elde ediliyorsa bu sizin tercihinize kalmış bir şeydir. Fakat birlikte hyaluronik asit ürünümüzü kullanabilirsiniz. Bu yine sizin dolgularınızın daha uzun süre tutmasına neden olur. Çünkü onlar da geçici dolgulardır. Zamanla cilt tarafından emilir, vücut tarafından dışarı atılırlar. Çünkü vücut bunu kendisi kullanır. Ve bir de bu dolgular bölgesel dolgulardır. Yani siz yüzünüzde ya da vücudunuzda sağlık itibariyle de kullanıyorsanız şekil bozukluğunu düzeltmek için hem güzellik, estetik duygusu hem de şekil bozukluğunu düzeltmek ya da her ikisini birden sağlamak için kullanıyorsanız bunlar bölgesel uygulanan şeylerdir. Dolayısıyla bölgeye hitap eder. Ama bizim hyaluronik asitimiz vücudun geneline hitap edeceği için buna ek olarak kullanmanızda büyük yarar var. Hem bölgenizi bir gençlik ve dirilik elde ederek ederken o dolgularla hem bizimkiyle bütününde bir gençlik etkisi sağlarsınız. Botoksun, dolgunun etkisi geçse bile Aktify'ı ağızdan aldığınız sürece bizimkinin etkisi devam eder. Neden? Hem günlük yıkımı yerine koyabilecek dozu içerir hem de artı bir doz daha içerir ki hani bizi gençliğe doğru geriye götürebilmek için. Yani daha büyük gençlik etkisine götürebilmek için. Gencim, hangi dozda almam gerekiyor? Günlük bir tane yeterli arkadaşlar. Katalogda 2 yazar ama çok gençsiniz. 22 yaşın altındaysanız bir günlük bir tane yeterli. Çünkü besinlerle bunu takviye etmek gerekir ama özel besinlerle, yani sadece hyaluronik asite özel bir diyet uygularsanız bunu gençken besinlerle takviye edebilirsiniz. Eğer sadece buna yönelik bir diyette bulunmuyorsanız günlük bir kapsül yeter. 30'lu yaşlardayım, nasıl? <laughs> Katalogda önerdiği gibi 2 kapsül lütfen. Romatoid artrit. Evet, bunu söylememiştik. Romatoid artrite de hyaluronik asiti kullandırıyoruz. Yine ekip olarak. Nasıl kullanacağız? Onun için WhatsApp hattımdan bana yazıyorsunuz. Hekim arkadaşlarımla görüşüyorum. Çünkü kişiye özel ayarlamamız gereken bir doz söz konusu. Biliyorsunuz ben de zaten hemşireyim. Eczacı arkadaşlarımızla da görüşüyoruz. Size yönelik bir doz ayarlaması yapıyoruz. Oldu mu? Peki her kullanım için nasıl kullanacağınız konusunda bana yazdınız diyelim ki. Benim bu konuda söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Şeyi söyleyelim. Botokslarda botoksun etkisi ne kadar sürer? Onu hemen cümlenin arasında söyledim. 4 ve 6 ay sürer. Geçici şeylerdir. Mimik yapamazsınız. Ve doğal bir görüntü maalesef yakalayamazsınız. Dolgularda da öyle. Önerileriniz nedir diye sormuşsunuz. Arkadaşlar benim size önerim, lütfen botoksta da dolguda da aşırıya kaçmayın. Sizler bunu sürekli yaptırdığınız için kişi olarak nasıl göründüğünüzü farkına varamayabilirsiniz. Sürekli yaptırma ihtiyacını hissedebilirsiniz. Bağımlılık gibi bir şeydir güzelleşme ve estetik duygusu. Fakat inanın estetikten uzaklaşıyorsunuz. Aşırıya kaçmayın. Benim size tavsiye edeceğim şey vücudunuzun kendi şeklini koruyarak, kendi estetik güzelliğinizi koruyarak, ki her insan gerçekten güzeldir. Buna yönelik olarak kullanmanız, aşırıya kaçmadan kendi yüzünüzün şeklini koruyacak oranlarda yaptırmanız ve lütfen sık aralıklarla değil, daha seyrek aralıklarla yaptırmanız. Zaten hyaluronik asidimizi kullandığınız sürece bu etkiyi sağlayacaktır. Daha seyrek sürelerde yaptıracaksınız artık demektir. Bunu kullandıkça kullandıkça göreceksiniz. Ben kullanıyorum. Evet. Ben belim için kullanıyorum.
Bel fıtığı ameliyatı geçirdim 2 kez. Bundan sonra çekeceğim ürünleri de sırf bu nedenle bu ürünleri öncelik tanıyarak çekmeye başladım. Ben hyaluronik asiti belimde hareket kaybı vardı, kilitlenme ve tutulma vardı. Bunları en aza indirmek için kullandım. Başarı elde ettim mi? Evet, elde ettim. Çoğu zaman sabahları rahat yataktan kalktım. Bu bana bir mucize gibi göründü. O nedenle bu ürünleri çok sahip çıkarak hayatıma aldım. O nedenle bu ürünlerin videolarını çekiyorum. Gerçekten terapötik sağaltım etkisi çok yüksek. Kullanıyorum. Doğal olarak da cildimde bir botoks etkisi yaratıyor. İnce çizgilerim tamamen kayboldu. Siz ne kadar sürede ince çizgilerinizin kaybolduğunuzu gördünüz. Ben ortalama 6 ayda ince çizgilerimin tamamının kaybolduğunu gördüm. Bir yıldır kullanıyorum belim için. Botoks yaptırmıyorum, gerek duymuyorum. Eğer daha ileriki yaşlarda gerek duyarsam da bunu da kullanacağım. Çünkü o zaman da sıkça gidip botoksa para vermek istemiyorum. Daha doğal bir yaşlanma sürecine girmek istiyorum. Mimiklerimin bozulmasını istemiyorum. Yüz ifademin bozulmasını istemiyorum. İstediğim ifadeyi yüzüme vermek istiyorum. O nedenle de botoks yerine bu ürünü yaptırmayı tercih ediyorum. Botoks yaptırsa idim bile yüzümün tamamına yaptırmazdım, emin olun. Sadece gerekli bölgeleri ve çok az yaptırırdım. Size de böylesini tavsiye ediyorum. Çünkü çok daha güzel, çok daha doğal görünüyorsunuz. Mimikleriniz tamamen yok olmadığı için kaslarınızı rahatlıkla hareket ettirebiliyorsunuz. Uzun süre kullanımınızda zaten vücutta olan bir maddeyi siz yerine koymuş oluyorsunuz. Kendiniz de göreceksiniz. Peki son olarak <laughs> sizin hepinize teşekkür ediyorum. Suyu tutan aktif H gibi hepimiz de lütfen temiz su kaynaklarımıza sahip çıkalım. Sularımızı temiz tutalım, çevremizi temiz tutalım diyorum. Hadi şimdi eklem bağ dokusu kıkırdak ürünlerimiz olan Freedom'a geçelim ve hareket kabiliyetimizi de sağlayalım. Hepimizin hayrına olsun. İyi günler diliyorum.